Merhabalar Bir Çiçek Masalı izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bulunduğunuz her yer çiçeklerle dolsun, taşsın, keyfiniz, huzurunuz bol olsun inşallah. Evet arkadaşlar, bugün kalp kalbe karşı ve telgraflarla ilgili çiçek bakımı, çoğaltılması, toprak seçimi, konumuyla ilgili sizlere bilgiler vermeye çalışacağım inşallah. Evet, ilk olarak kalp kalbe karşı çiçeğinden başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaprakları birbirine dönük şekilde kalbe benzemektedir. Bu yüzden de kalp kalbe karşı ismini almıştır. Evet, boyları iki metreye kadar uzayıp gelişebilen bir bitki türü. Anavatanı Güney Afrika arkadaşlar. Direkt güneşi sevmeyen bir bitki. Hafif gölge bir ortamda uzun yıllar yetiştirebilirsiniz. Yazları bahçe veya balkona koyarak yetiştirebildiğiniz gibi salon ortamında da rahatlıkla bakabileceğiniz bir bitki türü. Kışa dayanıklı bir bitki değildir. Bu yüzden bu aylarda daha korunaklı yere, yani yarı aydınlık bir ortamda çiçeğinizi büyütebilirsiniz. Yaprak renkleri yeşil ve kahverengi arasında değişmektedirler. Yaprakların üzerinde damar görünümlü desenler bulunmaktadır. Gerçekten bakar mısınız şu görüntüsüyle insanı kendine hayran bırakacak bir güzellikte kalp kalbe karşı çiçeği. Evet arkadaşlar, yapraklarının arasında belli belirsiz çiçekler açmaktadır. Gördüğünüz şu çiçek formudur. Görüntüsü ise bir ibriği andırmaktadır. Şurada da var minik bir çiçek. Evet, çoğaltılması da oldukça kolaydır. Kalp kalbe karşı çiçeği yumrulu bir bitkidir. Bu yumrular ya kökte ya da dallar üzerinde oluşabilmektedir. Hemen toprağımın yüzeyinde oluşmuş bu küçük yumruları sizlere şöyle göstermek istiyorum. Bu minik patates görüntüsündeki yumruları olduğu yerlerden ayrım yaparak toprağa ekimini yapıp çoğaltım işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Ben de hemen birkaç tane bu yumrulardan aldım. Birazdan bu saksıya ekimini yaparak çoğaltımını ve diğer çoğaltım şekillerini de sizlere göstereceğim inşallah arkadaşlar. İlk aldığımda tek yumrulu böyle küçük bir saksıdaydı. Daha sonrasında çok uzamaya başlayınca yayvan bir saksı tercih ederek bütün dalları toprak yüzeyine bu şekilde serdim.
Havaların soğumasıyla birlikte iç mekana almak istedim arkadaşlar ve toprak yüzeyi tamamen bu yumrularla dolmuştu. Hem biraz rahatlatmak istedim. Küçük budamalar yaptım. Saksımı rahatlatıp çiçeğimin daha e, iyi gelişmesini sağlamayı amaçladım. Evet, şimdi aldığım bu yumrularla çoğaltım işlemini hep birlikte gerçekleştirelim. Evet, toprağım yumuşak ve geçirgen bir toprak. Hafiften nemlendirdim. Çünkü bitki ekimimi gerçekleştirdikten sonra on gün boyunca kesinlikle sulama yapmayacağım. Gördüğünüz bu rizomlardan gerekli olan besin ve suyu bitkimiz alacaktır. on günden sonra ise tekrar sulamaya başlayabilirsiniz. Evet, hemen dikim işlemimize geçelim. Toprağın yüzeyinde hafiften yerini ayarlıyoruz. Burada ise dikkat etmemiz gereken en önemli noktayı vurgulamak istiyorum. Bu yumrulardan sarkan köklerin sadece dikim işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz bu yumrular toprağın yüzeyinde biraz olsun gözükmeli. Tamamen derinsel bir ekim işlemi gerçekleştirmiyoruz. Evet, bu çoğaltım şeklinde dikkat etmemiz gereken en önemli nokta burada bu. Evet, şu şekilde. Sulama esnasında yukarı doğru çıkabilirler. Bunda sorun yok. Köklerin toprağa tutunması yeterli olacaktır. Arada üzerine de yine ilave toprak serpeleyebilirsiniz. Bu şekilde. Evet. Kendi yaptığım bu fındık saksımın etrafına bu dalları sardıktan sonra çiçekliğime koyacağım. Oradan tekrar sizlere göstereceğim. Ve diğer çoğaltım şekillerine geçeceğiz arkadaşlar. Evet, kök kısımdan ayırdığım yumruların ekimini saksıma gerçekleştirdim. Çok uzun olan dallarını yine toprak yüzeyine yaydım ve diğer uzayan kollarını ise bu şekilde çiçekliğimden sallandırdım. Gerçekten çok dekoratif ve zarif bir bitki. Arkadaşlar, eğer ki edinmek isterseniz satış listemde olan bir tür. Sizlere de kargolama yapabilirim. Hemen diğer bir çoğaltım şekline geçelim. Şu şekilde bir kap üzerine gerdiğim naylon üzerine kürdanla şu şekilde delikler açtıktan sonra kalp şeklindeki yapraklarına yakın noktadan kestiğim kalp kalbe karşı çiçeğinin bu küçük parçalarını, bu ikilinin olması yeterli arkadaşlar. Şu kök kısmını suya gelecek şekilde yapraklar yine yüzeyde. Bu şekildeki çoğaltım şeklini patos çiçeğinde de sizlere anlatmıştım.
Daha önce köklendirdiğim bir parçayı da sizlere göstereyim. Bu şekilde köklendikten sonra ekim işlemini hemen gerçekleştirebilirsiniz. Diğer bir yöntem ise yine kestiğim uzayan bu kolları toprak yüzeyine yatırdım. Böyle bir aparatla da dal kısımlarının toprağa temasını sağladıktan sonra tutunmasını, kök salmasını burada bekleyeceğiz. Bu da bir çoğaltım şeklidir. Evet, son olarak ise kalp kalbe karşı çiçeğinde çiçekler geçip gittikten sonra tohum torbacıkları oluşur arkadaşlar. Şurada hemen göstereyim, fasulye şeklinde. Bu tohum kesesindeki tohumları toprak yüzeyine serperek diğer bir çoğaltım şeklinde yapabilirsiniz. Mişa, benim oğlum gelmiş. Burada beni dinliyor. Evet arkadaşlar, çoğaltımıyla ilgili bu yöntemleri kullanabilirsiniz. Evet, bu bitkinin sulamasına gelirsek, susuzluğa en dayanıklı bitkilerden bir tanesidir. Toprağının iyice kuruması beklenmelidir. İyice kurumadan kesinlikle sulaması yapılmamalıdır. Sulamayı unutuyorum yine de büyüyor diyebileceğiniz tarzda bir bitki. Evet, gördüğünüz gibi yaprakları gayet etli ve sulu. Yani sukulent cinsi bir bitki. Bu yüzden sonbahar ve kış aylarında daha az e, su gereksinimi duyar. Kalp kalbe karşı çiçeği yumruları buruşana kadar susuz kalmaya dayanıklı bir bitkidir. Evet arkadaşlar, bitkilerde en geçerli sulama tekniğinden bahsetmek istiyorum sizlere. Bol ve derinlemesine, yani saksının içini dolduran tüm toprağın suya doyduğundan emin olunacak kadar bol olan sulama şeklidir. Bu şekilde sulama yapıldıktan sonra bitkinin yeniden sulanması için toprağınızın tamamen kuruması gerekmektedir. Hava koşullarına, ortamına ya da saksı boyutuna göre toprağınızın tamamen kuruması beş gün, yedi gün, on gün sürebilir. Siz düzenli sulama yapayım, azar azar ama sık bir sulama yapayım derseniz bitkilerinizin zayıflamasına ve hastalanmasına yol açabilirsiniz. Evet, tekrar söylemek istiyorum. Sulamada bitkilerinizi daima bol, ancak saksı toprağı tamamen kuruduğunda yapmalısınız. Uzayan dallarının iki metreye kadar ulaşabildiğinden bahsetmiştim.
Ama dalları uzadıkça yaprak boyutu küçülmeye başlayacaktır. Bu yüzden uç kısımlardan arada budamalar yaparak toprak yüzeyine yerleştirip tekrar çoğaltımını gerçekleştirebilirsiniz. Bir de şiddetli güneş ışığına direkt maruz kaldığında yapraklarında küçülmeler başlar. İlkbahar ortasında tüm dallarını dibe yakın budadığınızda daha büyük yapraklarla gelişimini sürdürebilir. Evet, burası doğu cephesi. Sabah güneşi çoğu çiçeğime yeterli geliyor. Ama ben çiçekliğimde çiçeklerimi konumlandırırken güneşsizliğe uyum sağlayabilecek türleri daha aralara, arkalara konumlandırıyorum. Evet, bu da yine az bir güneşle gelişimini sürdürebilecek bitki türlerinden bir tanesi. Bir de anlatımlarımda çiçeklerinizin aslında çoğu direkt güneş ışığına maruz kalmayı sevmezler. Filtreli perde arkasından güneş almalıdır önerisini yapıyorum sizlere. Bu ne demektir arkadaşlar? Yani bu güneşi engellemek veya da gölge oluşturmak değildir. Güneş ışınlarının yakıcı etkisini azaltmak için alınan bir tedbirdir aslında. Pencere tülleri genelde yeterli olmaktadır. Duruma göre özellikle öğle civarı tepe güneşi yaprakların yanmasına sebep olabileceğinden tülünüzü daha büzgülü hale getirebilirsiniz. Ayrıca balkonunuzun her köşesi aynı oranda güneş ışınlarına maruz kalmasa bile ortam yeterince güçlü ışık alacağından havanın yüksek sıcaklığı sayesinde bitkiler direkt güneş alıyor gibi sorunsuz bir şekilde gelişimlerini sürdüreceklerdir. Bundan da endişeniz olmasın. Kapalı balkonlar her yönden bir avantajdır. Şimdi de telgraf çiçeklerimizin bakım bilgilerine geçelim. Evet, ana vatanı Güney Amerika ve Meksika'dır. Süs bitkileri içerisinde yayılıcı bir tür olup kısa zamanda dikili oldukları saksıyı tamamen doldururlar. Sarkan askılı saksılarda çok daha güzel gelişim gösterebilirler. Işıltılı yapraklarıyla göz kamaştırıcı güzelliğe sahiplerdir. Bakar mısınız renklerine? Çok güzeller. Hemen hemen her ortamda kendini verimli bir şekilde büyütürler. Bakımı çok kolay bitkilerdir. Sadece bakımında birkaç tane püf nokta vardır arkadaşlar. Toprağı yine gevşek yapıda olmalıdır. Nemli toprağı seven bir bitkidir. Sabah ve akşam güneşi telgraflar için yeterlidir. Ama mor yapraklı olanlarını daha fazla güneş alan yere konumlandırırsanız renklenmelerinde herhangi bir kayıp yaşamazsınız.
Birazdan yaprak formu bozulan bu telgrafımdan budamalar yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaprakları yumuşadı ve renkleri bu şekilde. Kökten çok daha güzel yavruların çıkmasını sağlayacağım inşallah. Biraz budamasını geciktirdim ama bunu hep beraber yapalım. Bu saksımda da dört tür var arkadaşlar. Şurada da bir tüylü olan bir türüm var. Renkleri, yaprak formları çok güzeller. Evet, şimdi bu askılı saksımdaki telgrafımızın budamasına geçelim. Evet, çok güzel çiçeklenmişti. Çiçekleri şu an yok üzerinde ama yaprak dokuları gerçekten çok kötü oldu. Şimdi bu boğum kısımlarından çiçeğin budamasını bu şekilde yapacağım. Kökten daha güzel yavrular vererek gelişim gösterecektir. Şuradan yaparsam daha da iyi olacaktır. Bunlardan da tekrar çoğaltımını yapacağım inşallah. Baharla birlikte tekrar saksıyı dolduracaktır. Şu yeni bir sürgün, onu kesmeyeceğim. Yaprakları kötü olan bütün dalların kesimini bu şekilde yaptım. Çünkü dipten çok güzel yavrular geliyor. Onlar daha güzel büyüyeceklerdir. Evet, budadığım bu dallardan tekrar çoğaltım yapabilmek için yine şu boğum noktalarını kullanıyorum. Arkadaşlar kesiyorum alt dallarını, yapraklarını aldıktan sonra suyumun içerisinde köklenmesini bekleyeceğim. Köklendikten sonra da ekimini yapacağım. Köklendirme esnasında suyun yüzeyinde yapraklarınız olmasın. Üst yüzeydeki yaprakları tamamen alın.
Çok çabuk da kökleniyor arkadaşlar. Suda köklendirme yapmadan direkt toprağa da ekimini yapabilirsiniz. Bakın yaprakları o kadar kötü olmuştu ki biraz budamayı geciktirdim ben. Yapraklar tamamen artık eskimeye başladı. Şimdi daha canlı, daha gür, renkleri güzel yapraklarla gelişimini telgrafım sürdürecektir. Evet, bu şekilde köklenmelerini sağlıyoruz. Evet, bugünlük bu kadar. Beğeni yapıp abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Yağmurlu bir günden herkese hoşça kalın.